Evet. İşte Fatih Köprüsü. Pardon, Şehitler Köprüsü. Birinci köprüye giriyoruz. Hep oradan geçiyorduk. Bugün sokağa çıkma yasağı var diye birinci köprüyü tercih ediyoruz. Şehitler Köprüsü. Ama trafik polisi aynen şunu söyledi. Dedi ki akşam akşam senin moralini düzelteyim. Bir basıncı bu kadar yakışıklı olur dedi. Vallahi çekemedim. Telefon masanın şeyin üstündeydi koltuğun. Çekemedim vallahi billahi böyle dedi. Moralim yerine geldi. Bu iltifatı dedi yenge bile yapmaz dedi ya. <clears throat> Ben de dedim ki Allah'a emanet ol dedim kardeşim. Hayırlı görevler dedim ona. Şimdi işte birinci köprüye giriyoruz. Yeni ismiyle Şehitler Köprüsü. Hain, şerefsiz kanlı kalkışmanın sonunda dünya kadar insan şehit oldu burada. Ama bomboş. İşte bu da bize gösteriyor ki şehir senin olsa, şu koca şehir senin olsa neye yarar ki yani? İnsan olmadıktan sonra her şey insana. Alın bakın bomboş. Kocaman boş bir şehir. Birkaç araba gidiyoruz, görevliler. <clears throat> Görevden dönüyoruz. Çoğunluğu doktor, devlet görevlileri, acil onlar. E tabii ki on dokuz Mayıs için şanlı bayrak, asılmış bayraklarımız her tarafta devasa. Bu ülke böyle. Kendi içimizde kavga edeceğiz tabii ki. Parmaklar, her parmak ayrı ayrı ama dışarıya karşı bir yumruk olmak lazım diye düşünüyorum. Bu ülkede böyle. İnşallah bunun da sonuna doğru geleceğiz. <clears throat> Öyle ya da böyle. Bu virüsü de, hastalıkları da, her şeyi de yenecek güçte bu ülke. Yeter ki empati olsun, yeter ki insanlar birbirini sevsin. Yeter ki e, hırsızlık olmasın, soygun olmasın, hak yenmesin, kul hakkı yenmesin. <clears throat> Saygı olsun, ahlak olsun, erdem olsun, onur olsun, insanlık olsun. En başta da adalet olsun. Adalet hepimize karşı eşit olsun. Teşekkür ediyorum. İnşallah güzel günlerde görüşmek üzere diliyorum. Ben Can, Orhan Can.